Mağlubiyetler ve büyük elemler zaferin müjdecisidirler. En kötü barış, en haklı savaştan daha iyidir. Dünyada savaş hiçbir dönemde kabul görmemiştir. Tarih boyunca savaşlar bir zorunluluk olarak ortaya çıkmış ve arkasında kan ve gözyaşı bırakmıştır. Bununla ilgili siyer kitaplarında Hazreti Ömer Ra'in, keşke onlarla aramızda ateşten dağlar olsaydı, keşke aramızda deniz olsaydı da savaşmak zorunda kalmasaydık veya keşke Sasaniler ile aramızda aşılmaz bir engel olsaydı. Böylece ne onlar bize gelebilir, ne de biz onlara gitme gereği duyardık. Bizlere ziraat alanı olarak sevat toprakları yeter. Ey insanlar! Düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyin. Allah'tan afiyet isteyin. Fakat onlarla karşılaştığınız zaman da sabredin. Ve bilin ki cennet kılıçların gölgeleri altındadır. Bir hadiste Müslim, Cihat ve Siyer, yirmi, B üç diye Buhat. Bir hadiste de Resulullah kadın ve çocukların öldürülmesini yasakladı. Buhari, hükmü, masum ve silahsız insanların öldürüldüğü günümüzde çok çok önemlidir. Savaştan ziyade öncelikle insanlığın inkişafı için çalışmanın ve ziraatın ve dünya topraklarının herkese yetebileceği noktasında düşüncelerin de olduğunu görüyoruz. Allah hükmü ve mesajını vermiştir. Size zor geldiği halde savaş üzerinize farz kılındı. Hakkınızda hayırlı olduğu halde bir şeyden hoşlanmamış olabilirsiniz. Sizin için kötü olduğu halde bir şeyden hoşlanmış da olabilirsiniz. Yalnız Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah her şeyden haberdardır. Rabbinden sana vahyedilene uy. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a, İslam'a sımsıkı sarılın. Ali İttihadı İslam farzdır. Farzda riya yoktur. Bu zamanın en büyük farz vazifesi İttihadı İslam'dır. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın zuhuru. Bugünkü hadiselerin halliyle de İslam alimleri yaşadıkları dönemde İslam şeriatının ve hukukunun hükümlerini ortaya koymuşlardır. Kitap ehlinden hiç kimse yoktur ki ölümünden önce ona İsa'ya iman edecek olmasın. Kıyamet günü o İsa onların aleyhine şahit olacaktır. Allah peygamberi İsa'yı Yahudilerden korumuş, onu öldürmelerine imkan vermemiştir. Onu kendi katına kaldırmıştır. Ahir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam gelecek, şeriat-ı Muhammediye ile amel edecek hadisi sahihle. Ahir zamanda İsevilerin hakiki dindarları ehli Kur'an ile ittifak edip, müşterek düşmanları olan zındıkaya karşı dayanacakları gibi, şu zamanda dahi ehli diyanet ve ehli hakikat, değil yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileriyle dahi, medarı ihtilaf noktaları muvakkaten, medarı münakaşa ve niza etmeyerek, müşterek düşmanları olan mütecaviz dinsizlere karşı ittifaka muhtaçtırlar.
Bu olağanüstü hadislerden ders çıkarmalıyız. Bediüzzaman, yaşadığı yıllardaki harbi umumi karşısında, cereyan etmekte olan hadisatın muhtemel menfi tesirlerinden kalp ve ruhlarımızı azade bulundurmak ve bir şey meydana geldikten sonra daima kader cihetini düşünerek, hikmetli ve güzel taraflarını görmek ve zahiri ruha dokunan kaba, şer, musibet cihetlerine fazla nazarı dolaştırmamak, Risale-i Nur'dan aldığımız derslere binaen lazımdır diyerek itidal ve müsbet ve hareketi ön planda tutarak müjdeyi de vermiştir. Evet, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içerisinde en yüksek gür sada, İslam'ın sadası olacaktır. Bediüzzaman'ın dediği gibi bize şimdi lazım, kemali teslimiyetle sabır ve temkinde bulunmak ve bilhassa inkisarı hayale düşmemek ve bazen ümidin hilafı zuhuruyla meyus olmamak ve muvakkat fırtınalarla sarsılmamak, inayeti ilahiyenin imdadımıza gelmesini tevekkülle beklemektir. Hülasa, müjde vardır. Muktezi ise her şey var. Bir manevi sefer var ve yakındır. Yakinim var ki istikbal semavatı zemini Asya bahem olur teslim yedi beyzayı İslam'a. Mağlubiyetler ve elemler, zafere giden yoldur. Bediüzzaman, Harb-ı Umumi'de mağlubiyetimizden dolayı fazla müteessir olduğunuzu görüyoruz diyenlere cevaben, ben kendi elemlerime tahammül ettim fakat ehli İslam'ın eleminden gelen teellümat beni ezdi. Alemi İslam'a indirilen darbelerin en evvel kalbime indiğini hissediyorum. Onun için bu kadar ezildim. Fakat bir ışık görüyorum ki o elemlerimi unutturacak inşallah diyoruz. Bütün Türk İslam şehitlerimize rahmet olsun. Zira bu mukaddes yol peygamberlerin, velilerin, ariflerin, salihlerin ve bilhassa canını cananını seve seve feda eden ve sayısı milyonlara sığmayan kahraman şehitlerin mukaddes yoludur. Allah yolunda mücadele eden bütün şehitlerimize ve İslam mücahidi İsmail Haniye'ye de rahmet olsun. Dua edip diyoruz ki Allah birdir. O her şeye kadirdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Vesselam.